Karambole gideceğiz mecbur yani.
Kaybolduk oğlum. Yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. Oğlum. Sis açıl.
Ama tek biz değiliz canım, başka deliler de var.
Karartı var gibi. Şura kara gibi la. Hadi ne tarafa gideceğim biraz daha. Kenardaki insanların sesi geliyor. Tek güvendiğim nokta o. Adamların sesi de geliyordu ya.
Tamam, orada bizim arabanın olduğu yer işte abi. Ya ben oltamı suya indiremem. Hemen yapıştırdım.
Vallahi ilk balık çabuk geldi ya. Kardeş nereye gideceğiz? Ne tarafa gideceğiz ya?
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Dostlar selam. Biz yine ırmağa turnaya geldik. Kazım'la beraberiz. Geldik ama acayip bir <laughs> sis var. Arkadaşlar şu havaya bakar mısınız? İnanılmaz bir hava var. Sis.
Geri arabaya dönemeyiz yani.
Yani araba nerede şu an yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. Sis açılmazsa Kazım ben sana söyleyeyim botta bekleriz böyle. Yemin ediyorum ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs> Yok ya, yiyeceğimiz var abi, bekleriz, yapacak bir şey yok.
Şurada kenardaki insanların sesi geliyor. Tek güvendiğim nokta o.
Bir balık atladı bir tane, biraz ona güvendik.
Ya şu an ne tarafa gideceğiz, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yine de bize rast gelsin inşallah. Size de iyi seyirler. Dostum ne diyorsun?
Abi.
Ben atçek yapacağım.
Durduğumuz yerde
Ben bir yere gitmeyi tavsiye etmiyorum şu anda. Şöyle limonlu bir atayım diyorum.
ben de açıya sanmıyorum.
Kardeş nereye gideceğiz? Ne tarafa gideceğiz ya?
Ne bileyim ben de bilmiyorum.
Yani benim aklıma başka bir şey gelmiyor kardeş. Atçek yapacağım. Biraz hava açılana kadar ondan sonra da kahvaltı mahvaltı yaparız. Sonra
Bu açılacak mı, bu sis gidecek mi?
gider ya. Hava ısınınca gider kardeş. Şu anda hava ve su arasındaki ısı farkından dolayı böyle.
Yok abi, bence bu başka bir şey abi, böyle sis mi olur ya?
Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Akıntı var mı? Peki gidiyoruz mu ki acaba bir yerlere?
Bence gitmiyoruz abi, ana şey gitmiş de benim düşmüş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse.
Tüh ya. Bunu yani sis var sis var dedik ama bu kadarını hiç hesap etmedik kardeşim. Şey yani yolu göremeyeceğimizi hiç aklıma gelmedi, onu hesap edemedik işte, acemiliğimize geldi.
Abi
Bence sırtı çek.
şu an çok kıyıda mıyız? Atıyorsun sanki takılıyor gibi senin.
Yo.
Takılmıyor mu?
Yo. <coughs> Ya şu an neredeyiz? <laughs>
Ya şeydeyiz canım, o bir kesin. Kırkal tarafındayız. <laughs>
Evet çok elhamdülillah. Ondan bilgimiz var.
Ona eminiz. Aldın mı?
Ya ya.
<laughs>
Ben göremiyorum. Balık nasıl görsün amına.
Ben seni zor görüyorum bak.
Oltayı direkt atsak balık yine görmeyecek. <laughs> Şu anda. Vallahi sıkıntı ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs> Yalvarırım ağzım abi.
Yani gidek diyorum ama. Kardeş şurada bir karartı var gibi. Şura kara gibi la. He, şuraya baksana. Şurada adamların sesi de geliyordu ya.
Tamam, orada bizim arabanın olduğu yer işte abi. Ha, bu seninki.
Şerefsizim şu oğlum adamlar çok mu yakında yoksa?
Adamlar yakında abi, şurada.
Nerede hani?
Bak şuradan sesi geliyor yani. Sesi geldiği için yani.
Sesi geliyor da.
Niye rezil olduk ya? Heh.
Kaybolduk oğlum.
Ama tek biz değiliz canım. Başka deliler de var.
Şurada insanlar var kardeş. Bence biz şöyle gitmemize sakınca yok.
Bir de 4 tane akü geldik.
Ya birini bile bitirmeden gideceğiz herhalde geriye. Hafif şöyle gidiyorum ya.
Ya bir şey olmaz abi. Koca yerdeyiz ya.
Koca yerdeyiz işte, sıkıntı orada oğlum. Neredeyiz?
Hayır yere vurmayız ya.
Sen olaya sadece vurma olarak bakman çok ilginç biliyor musun Kazım?
Ya hayır abi. Yani balık olmayan veya olan bir yeri zaten göremiyoruz. Karambole gideceğiz mecbur yani.
Sen hala balıkta mısın? Ben geri arabayı bulabilir miyiz onun peşinde?
Ya abi yok ya, ne yaptın ya?
Vallahi bulamayabiliriz. Oğlum nasıl bulacağız? Hadi ne tarafa gideceğim biraz daha uzaklaşsak?
La şurada diyorum ya sana. Biz şu an teknecilerin girdiği yere doğru gidiyoruz bak.
Hiç zannetmiyorum.
Git de bir görek bak şimdi nasıl kıyıya gidiyoruz. Biz şu an kıyıya gidiyoruz.
Biz şu an açığa doğru gidiyoruz.
Hayır kıyıya gidiyoruz.
Bak şey şurada, adamlar şurada lan.
Abi bu karşımıza bak bir. Biz kıyıya gidiyoruz Hikmet abi. <laughs>
Öyle.
Yo ya aşağı gidiyoruz ya.
Lan nereye gidiyoruz biz ya? Şerefsizim algılayamadım. Algılarım kapandı kardeş. Allah Allah. Ha oğlum şurada insanlar yok mu?
Ne bileyim abi.
Var insanlar burada işte.
İnsanlar var canım. Bak iki tane botlu adam var şurada.
Ha. Tamam biz şöyle gideceğiz o zaman açığa.
Tamam doğru gidiyoruz.
Dönüşte nasıl buluruz onu bilmiyorum.
Hı?
Otçular nereye gitti la?
Biz dönüyoruz.
Nereye dönüyor?
Geri geri gidiyor. Geldiğimiz yere doğru dönüyoruz. Baksana botçu.
Ana. Ha şu an biz ters dönmüşüz. Bak kıyıcılar şurada sesi var. Biz şöyle gideceğiz. Tamam şimdi düzeldi bak. Yönümüz. Yo, otçular demin karşısındaydı.
Biz şu an avlanacağımız yerin tersine gidiyoruz abi.
Biz nereye gidecektik ablam ya?
Şuraya doğru gideceğiz dedim.
Yemin ediyorum bir şey bilmiyorum. Nereye gidiyoruz hiçbir haberim yok.
Ya söylüyorum işte sana abi. Arabayı eldiğimiz yerin sağına gidiyoruz biz şu an.
Kardeş şeyciler şurada. Su ürünleri geldiydi ya. Bak o adamlar şurada.
Tamam. Tamam işte sazlığa doğru gidiyoruz. Ben dedim ya sazlık adam falan iyi video çekiyor burada.
Bizim araba şuradaydı.
Tamam.
Tamam kardeş o zaman biz şu yöne gidersek avlanacağımız yer ora aslında.
Orada mı avlanacağımız yer? Şura değil miydi abi?
Aha.
Ben başlığı buldum abi. Kaybolduk.
Yemin ediyorum kaybolduk lan. Allah Allah. Aha tamam dur.
<laughs> Nereye gidiyorum dedim.
Şerefsiz buldum. Aa bizim araba.
Tamam dediğimiz yere gidiyoruz işte abi.
Nereye? Şu anda nereye gidiyoruz?
Sazlığa doğru gidiyoruz o ilk gireceğimiz yer dedik ya.
Ha bizim arabayı bulduk kardeş. Oğla içim ferahladı ya.
Ya koca baraja da kaybolmayız abi ya.
Koca barajda kayboluruz asıl öyle.
Ya yok yani bizi bir illaki görür bizi.
Bizim Yasin'de gittiğimiz yere çünkü hiç kimse bizi bulamaz. Şimdi araba orada. Biz çıktık kardeş. Bizim normalde şöyle gitmemiz gerekiyordu ya bayağı bir. Kafam şu anda ne yapacağımızda.
La kıyıya gidiyoruz.
Tamam arabayı oradan şimdi diyorum ki ben.
Ha sen hizabi yapacaksın kendine.
Biraz da sanki açıldı mı la bak hele. Aha.
Aldın mı?
Aldım. Allah aldık kardeş. La ilk balık çabuk geldi ya.
Sıkıştırdım.
Hadi bakayım oğlum, sakın şey yapma.
Kaybolduk derken.
Arabanın dibindeymişti balık ya. Balık bizim yönümüzü buldurur kardeş.
Abi balığı malığı bilmiyorum da ben kaybolmadan balık aldık ya.
Sen kepçeni hazırla. Çok büyük bir şey değil ama kepçeni hazırla. Geliyor, geliyor, geliyor. Döne döne geliyor yavrum. Döne döne geliyor. Hoppa. Varan bir. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakayım gülüm. Allah dur lan. Dur lan.
Kimse görmedi.
Kimse görmeden. Heh, şeyden kurtuldum. Oğlum, oğlum. Bak şimdi kendini sıkıştıracağım. Bir şeye dönmeyecek. Evet.
Ya ben oltamı suya indiremedim ya.
Ya biz biraz hızlıyız kardeş, anlatabiliyor muyum? Ulan bu nereden gelmiş ha? Arkadaşlar ilk balığımızı aldık çok şükür. Küçük bir turna. Tabii ki ait olduğu yere salıyoruz.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Güle güle git.
Babana selam söyle.
O ne babası la, dedesine selam söylesin.
Dede bu saatte çıkmaz, uyur da abi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sen onu bana versen oltana bak.
Haydi ya Allah ya bismillah.
Kardeş ne yapalım? Bu arada dönek bari.
Tamam abi. O zaman ben hiç Rapala'ya geçmiyorum. Ben de vip atıyorum.
Vallahi kardeş bu işin şeysi yok. Bak rengi görüyorsun. Limon bulanık havada. Dip bike ısrarla söylüyor. Limonu atın. Alırsınız diyor.
Ben bunun için yapıyorum bu yemi diyor herhalde.
Vallahi kardeşim. Bence Atakan abi dinlemekte bu aşamada fayda var.
Ben de bu ruji deneyim diyorum ben de bir.
Ki nitekim olmuşken de ufak tefekken de
Pembe inancım hala olduğu için pembe atacağım.
bak işte.
Ne oldu?
Ya kardeş bu ne pembeymiş. Sana diyorum ki adam şunu aldık şimdi, doğru mu?
Ya abi. Ya anlıyorum seni de biraz da
Gerek var mı şey aksiyona? Aksiyona her zaman gerek var da gerçi.
bilemezsin. Bilemezsin ha.
Şeye gerek var mı?
Balan ne yapacağını bilemezsin.
Diyorum ki bu arada gezmeye devam edelim diyorum. Sen ne diyorsun?
Siz kalkana kadar mı?
Evet.
Olur.
Yani benim aklıma başka hiçbir şey gelmiyor kardeş.
Onaylandı ama siz kalkıyor, fark ettin mi?
Siz evet ama şu tarafa bakınca biraz şey gibi.
Oraya doğru gittiği için öyle.
Arabanın o tarafa baktığımda iyi geliyor bana. Bismillah devam ki.
O değil, haberlere de düşeceğiz ha.
Yapma. Hiç istemiyorum ya. Öyle meşhur olmayı istemiyorum.
İki tane.
Biraz daha çalışalım burada.
<laughs> Hemen atacağım.
Hoppa.
Evet.
Olur mu abi?
Hayvanı eziyet etmeyelim daha fazla. Kanıyor çünkü. Bundan sonra bakayım ben şu şeye. Burada ne var?
Belki.
Burada bir şey yokmuş zaten. Ver çırpınma artık. Hop. Evet arkadaşlar, bir balık daha aldık. Fena boyda değil yani.
Evet.
Günün ikinci balığı. Balığı akşam oldu neredeyse. Çok verimsiz geçti ama teşekkür ederim. Bu heyecanı yaşattığın için.
Geldiğiniz için.
Şimdi ait olduğu yere salalım. Bayağı da kanadı ama.
Gider o aslan ya.
Hadi bakayım. Ateşle. Ateşlen. Eyvah.
Yo yo. Yan yattı değil mi? 3, 2, 1.
Karış. Gitmeyecekse alalım lan bunu. Hacı.
Çıktı açık yapalım, o ara gider ya.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Hava zaten buz gibiydi. Sabah geldiğimizde de müthiş de bir sis vardı değil mi? İnanılmaz sis vardı. Yani kaybolduk bir ara. Baya baya kaybolduk. <laughs> İki tane balık aldık. Verimsizdi. Yani keyifliydi ama değil mi?
İnsan görmedik.
İnsan görmedik, doğru. İyi oldu ya.
Bence de güzel.
Güzeldi ama yani biraz daha verimli olsa daha iyi olurdu.
Bir dahaki seferlere.
Neyse, nasibimiz bu kadarmış arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.